Dün yine bütün bunların yanında Türkiye'de bir tiyatro oynandı ve en düşük emekli maaşı 14.469 lira olarak açıklandı. Size acı bir gerçeği hatırlatacağım. Bakınız, 2008'de yapılan düzenlemeler bugünkü iktidar tarafından korunmuş olsaydı bugünün en düşük emekli maaşı 30 bin liranın üzerinde olacaktı. Fakat sisteme yapılan saçma sapan müdahalelerden dolayı bugün en düşük emekli maaşı 7-8 bin liralara kadar düşmüş durumda. Bir türlü indiremediğiniz enflasyon yüzünden bugün bu maaşı veremediğiniz için 2019'da ne yaptınız? En düşük emekli aylığı uygulamasına geçtiniz. İşte dün müjde diye bizlere yutturulmaya çalışan rakamların bir de böyle bir hikayesi var. Tekrar ediyorum. Milyonlarca emekli ve asgari ücretli açlık sınırının altında bir maaşla yaşam mücadelesi verdirmek haksızlıktır, zulümdür.